Peki Begüm geldi sana.
Evet.
Birçok mankenden hani şarkıcı olur mu olmaz mı diye konuştular. Geldi kapıyı çaldı. Şahin Bey, ben sizin metninizi duydum. Bu piyasadaki en iyisiniz. Kaç yıldır varsınız? Gerçekten duayensin.
Evet.
Kimleri adam etmedin ki vereceğiz size.
Ya söyleme sahip otuz senedir beraberiz yani.
otuz senedir tanışıyoruz. Bir tek bana albüm yapmadın bu piyasada.
Gerisini... <laughs>
<laughs> Herkese yaptın, bir tek bana yapmadın. Birazdan o kaseti vereceğiz. Kimleri meşhur etmişsin o kadar çok ki ben bile şaşırdım.
Allah razı olsun.
Nasıl bir yol izle, izliyor mesela?
Ya şimdi Kenan, e, bizim aşamamız başka. Yani biz şov gör veya şov dünyasına birilerini yetiştirmeye çalışıyoruz. E, ses çok önemli. E, fakat sesin haricinde sahnedeki performans bizim için artık çok önemli. Dün de öyleydi, bugün de öyleydi. Yani biz izleyiciye e, bir şeyler vermeliyiz. İzleyici bizi beğenmeli. Yani sunduğumuzu beğenmeli.
Şov derken görüntü, güzellik, seksilik değil mi?
E tabii görüntü ve çok daha önemlisi şarkının başta sözü, sonra melodisi, sonra şarkıcısı diye düşünüyoruz biz hep dünyamızda.
Yani söz, önce
Söz, melodi, sonra şarkıcı, sonra aranjman. En sonunda prodüktör.
<laughs> şarkıcı zurnanın <laughs> sondan mı önce kim oluyor?
Yani e, ya böyle olmazsa olmaz, anladın mı?
O kadar da dememek lazım.
Yani bir de şimdi kardeşim şarkı söylerken beden dilini iyi kullandı.
Evet.
Beden dili lazım. Yani biz sesinin güzel olması noktasından daha önce göze, yani kadın erkek ayrımı yapmadan hitabet şeklinde şarkıyı yaşayan insanlardan seçmeye çalışıyoruz.
Tabii.
Yani can veren. Şarkıyı söylerken herkes şarkı söyler. Ben de söylüyorum. Genelde hanıma mutfakta yardım ederken de söylüyorum. <laughs> Ama e, e, var tabii.
Kılıbık tarafım var yani. Var tabii.
O bu onun haricinde beden dilini iyi kullanırsanız şarkı güzel gelir. Kaya'nın senelerce yapmış olduğu veya birçok arkadaşımızın vurguyla yaptığı şey insanlara cazip geliyor. Ben e, her annenin çocuğu nasıl e, anneye güzel gelirse çirkin veya özürlü olması çok önemli değil. Annedir o. Biz de verdiğimiz insanlardan, yani insanlara yaşam anlamında verdiğimiz sözlerin içindeki yaşayışı görmeye çalışıyoruz. Kardeşim, arkadaşım, buradaki stüdyodaki herkes, herkes şarkı söyleyebilir ama şarkıyı yaşayan, yaşatan insanlara cazip gelir.
Mesela bir örnek Seray Sever. Denedi olmadı.
Yani o, o, o yanlış yapıldı.
Değil mi?
Tabii yani ama çok doğru yapılabilirdi.
Doğru yapılabilir miydi? Öyle mi?
Tabii yani e, bence kıza yazık ettiler. Kızı o şekilde arkadaşlarımız yine harcadı. O kızı daha usturuplu, daha iyi bir şekilde çıkarabilirdik.
Pişman oldu.
Kızın hiç olmazsa bundan sonraki yaşamında şarkı ve e, tiyatro, sinema birlikte giderdi.
Peki hiç ummadım bugüne kadar kaç yıldır bu camianın içindesin ve gerçekten otuz yıldır tanışıyoruz kendisiyle.
Hemen hemen. kırk senedir falan da ben içerideyim.
İçeridesin. Böyle hiç e, inandığın fakat başaramayan bir sanatçı oldu mu?
Yok.
Ee, sadece bir es, espri yok.
Seni yanıltan ya da başarılıydı da sonra yaptığı hareketlerden sonra.
Beni bugüne kadar... Ha, o benden ayrılanların birçoğu öyle.
Hmm.
Yani biz bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda insanları mutlu etmek oyunu. Ee, bir şekilde tiyatro hayatımız, yansımamız. Fakat bir işi çok ciddi yapacağını düşünen arkadaşlarımızın yüzde doksan dokuz artı dokuzu yoklar. Ee, kendini şarkıcı veya sanatçı zannedenlerin çoğu yok. Şovun içinde, oyunun içinde ayakta kalabilenler var ki onları gönülden, yürekten alkışlıyoruz.
Şimdi sen bugün herhalde biraz böyle şey konuşmaya başladın.
Ya ya isim de verebilirim.
İsim vermeden.
Yani şimdi
E verelim ya, böyle konuşmam olur. Çoğu yok. Kim o çoğu yani?
ya birçoğu yok şimdi.
Kim?
Kenan, her sene bin tane albüm yapılıyor bu ülkede.
Bin.
Bin tane. Bin tane albümü biz diğer elli taneyle ki sayarsanız senelerce otuz kırk senedir kalan yine en fazla elli tane. O elli ile beraber atıyoruz. Yani el, e, bin elli oluyor. Eleniyorsun. O bin kişiden bir kişi kalıyor kalmıyor. E bir bakarsanız milyonlar satan çocuklarımız var. O milyonlar satan çocukların hiçbirisi yok şimdi. Sebebi ya şımardılar ya insanlara yukarıdan baktılar veyahut da yaptığı işi hazmedemediler. Böyle olunca da bizim tarafımızdan reddedilen veya uzaklaştırılan insanlar halk tarafından da uzaklaştırıldı. Yani ben Türk halkını çok iyi biliyorum. Omuza alır, götürür. En ufak bir riyada veya bir ters bir harekette omuzdan aşağı atar yani.
Evet.
Bir çocuğa albüm yaptım. Çok muhteşem bir organizasyondu. O genç arkadaşımın hiç hayatımda görmediğim kadar da promosyon oldu.
Kim?
Umut diye bir kardeşim.
Umut mu?
Bütün gazetelerde tam sayfa, bütün televizyonlarda müthiş haber. Ama çocuğun bir röportajında, bir gazeteye vermiş olduğu röportajdan dolayı çocuğu kaybettik. Biz Türkiye'nin en önemli şarkıcılarından bir tanesi olacak diye düşündüğümüz arkadaş dedi ki ben e, sevgilim Yunanlı, gerekirse ben de din değiştiririm dedi. Ve olay bitti yani.
Bitti.
Şov dünyası bu kadar basit hatalarla veya sevaplarla dünyada yürüyoruz biz. Şarkıcı kardeşimi ben diyorum çok iddialıyım da bu işte. Beni tanıyorsun. Ee, çirkin bir kediyi dünyanın en önemli kedisi olarak ortaya sunabilecek kadar kendime güveniyorum. Ama hak edene yapamıyorum.
Hiç böyle bir şey yaptın mı? Çirkin bir kediyi dünyanın en iyi şarkıcısı olarak bize sundun mu?
E, şarkıcı olarak e, işte bir, bir şarkıyla herkesin çok sevdiği, sonradan da belki biraz kızdığı Tuğba Ekinci diye bir kız var.
Bize halka sundun mu? Hmm.
Fulden Uras diye bir kız var. E, birçok e, arkadaşım, kardeşim, e, e, Tuğba da benim tabii.
Tuğba da mı senin? Ha bak yazmamışlar onu.
Tabii, tabii.
Bir verelim önce şu veteriyi.
Yani birçok...
Kimler, kimleri meşhur etmişsin bir görelim. Ondan sonra o kadar çok ki. Ha varmış Tuğba Ekinci.
Allah Allah.
Verelim görelim.
Olmayınca yanımda.
Ah beni öldüren. Seni seviyordum biliyorsun, aşkın bitti demek gidiyorsun. Gidersen bugün bu evden bu can bu hayat düşer gözümden. Kim bu yüreğimden gönülden gönüle uçtum nafile, yerin dolmuyor. Salkımlı çığ dizinde uyut. Ay nur canım nur canım, kurbandır sana canım. Ne dedim kadar yıldın, gel sana gel sana gel sana küçük hanım. Üzülme, üzülme. Her şeyde biraz sen varsın. Elindeyim işte oyuncak gibi, oyuncak gibi. Ağlamak yok biz seni. Yanımda kal, yanımda kal, düşlerim yetmez ki bana. Başı belalı yaram var aman, uçup kaçıp deli yarim. Faydası yok kaçma şimdi ben senden deli. Ay benzeme bekle geliyorum aşkım. Sakın ha beni aldatmayasın oralarda. Ara beni, öptüm seni seni çok özledim deli gibi. Bize geleceksin, benim olacaksın, öyle ya da böyle. Şakşuka, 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 şakada şuka. O şimdi asker canı neler ister, uykuda Mevlam beni ona göster.
Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadı, ye beni hiç doyamazsın tadı.
Evet.
Oh ben yoruldum. <laughs> Hepsi senin değil mi?
Bunların hepsi benim. Ee, Allah yollarını açık etsin.
Daha da çoktur tabii.
Tabii daha da var.
Hepsi gitti mi bunların?
Ee, ben istemiyorum Kenan.
İçlerinde var mı? Sen istemiyorsun.
Ben istemiyorum.
Niye mesela?
Şöyle. E,
Tuğba Ekinci dedim. Mesela Tuğba Ekinci gerçekten güzel bir kız. Neden olmadı mesela? Merak ettim.
neden olmadı? Ben şöyle söyleyeyim. Bir yarışmada bir arkadaşımıza bir laf söyledi.
Evet, Tarkan'a.
Yok, daha önce Erol'a söyledi.
Hangisi? Hmm.
Sen ateşsin, ben barutum filan. Sonra çağırdık.
Hmm.
Senle biz yapamayız. Gözün gönlün dışarıda galiba. Allah yolunu açık etsin dedim. Ve bitti. Yani benim için ben kendi işimi bilmeli, karşımdaki de kendi işini bilmeli diye düşünürüm. Bulunduğu yeri hazmedemiyorsa e, onunla çalışmanın bir anlamı yok. Ben Mustafa'yı da aynı şekilde sattım. Yani veya e, birçok şarkıcı arkadaşımı Güle güle dedim. Sebebi ahdi vefayı bilmeyen, hükmedemeyen insanlarla çalışmanın bir anlamı yok. Ama şimdi Eylül ayından itibaren Allah kısmet ederse sıfır bir sahne açıp yeniden hayatımızda önce Türk sanat müziği okuyan,
Peki tamam, oraya geleceğim de Mustafa Sandal vefasız mı?
yani bence vefasız değil, etrafındaki insanlar onu vefasız olmaya itiyor.
En önemli şey bu. Hep anlatıyorum.
Evet.
Etrafındaki insanlar değil mi bütün olay?
Doğru tabii. Bütün iş o.
Yani Bülent Ersoy mesela şimdi yine bana kızmasın ama etrafındaki insanlardan dolayı o kadar yanlış bilgiler gidiyor ki. Bülent Ersoy bir örnek, onun gibi bir sürü. Yani o kadar çok etrafında kraldan çok kralcı dediğimiz, sen de biliyorsun, ben de işin içinde.
Kralcılar var. Onu çok iyi biliyorum tabii.
Yani o yüzden bu etrafındakileri niye dikkat etmiyorlar?
Şimdi Kenan temizleyemezsin.
Niye?
Yani bir anda şimdi yola çıkıyorsun, hiçbir şeyin yok.
Nasıl oluyor orada? Ne oluyor? Mustafa Sandal ilk tanıdığımızda dünya iyisi, efendi, oturup konuşabilecek, Oğlak Burcu.
Ya bir beste satan, beste, beste satan bir kardeşim.
Evet.
Aşağıda e, bizim şarkıcılarımızdan ya Emel'e ya Yonca'ya şarkı getiren bir çocuk. Bu çocuk şarkı satmaya çalışırken Mustafa Sandal olmayı, olduğunun farkına varmayı e, biraz zapt edemeyecek şekilde anlıyor. Bir anda etrafında kimse yokken binlerce gerek maddi gerek manevi e, kapitali olanlar etraflarına dolmaya başlıyor. Aslansın, kaplansın, sen şöylesin, bu Şahin Özer var ya seni kandırıyor demiyorlar ki.
Evet. Para geldikçe. Evet. Evet, evet.
Ulan bu Şahin Özer hayatını, belki servetini, belki e, çoluğun çocuğun rızkını bana yatırdı. Ben bugün sizle konuşuyorsam Şahin Özer yüzünden konuşuyorum. Sokakta milyonlarca insan var, onlarla gidin konuşun. Niye konuşmuyorsunuz? Ben Mustafa Sandal'ım veya birisiyim. O yüzden benden konuşuyorsunuz. Bunu çocuklar söyleyemiyorlar. Farkına varamıyorlar ve o gün farkına varmadıkları gün düşüşe başladıkları gün oluyor. Ben demeye başladıkları gün. Ben biraz önce sayıyorum, ben diyebilirdim. Ben diyorum ki önce söz, sonra melodi, sonra şarkıcı, sonra iyi bir aranjör, sonra ben. Ama bu beşliği bir araya getiremezsem, yani iyi bir şov gör veya sahnedeki duruşu muhteşem bir şovmen yapamazsam veya iyi bir şarkı bulamazsam bilmem ne, kim olursam olayım bir şarkıcıyı meşhur edemem. Ben böyle söylerlerken, söylerken arkadaşlarımız bir anda ben demeye başlıyorlar. Ben yaptım. Ben şöyle klip çektim, ben şunu yaptım, ben...
Vefalısını gördün mü bu camiada?
E, tabii bu biraz önceki arkadaşlarımızın içinde çok sevdiğim, hala işte Cengiz'im, Arif, Bülent, yani hepsi hepsi Allah razı olsun.
Hangisi mesela? Hakan Altun. Oya Bora falan devam ediyor mu? Yaşıyorlar mı onlar bilmiyorum.
E, e, Oya Bora şey yapıyorlar, e, film müzikleri yapıyor.
Hmm.
Ama albümle ilgili şey yok. Mesela ben Oya Bora'yı ilk bulduğumda zannediyorum ki beş altı tane albümleri vardı.
Ama kimsenin tanımadığı çocuklardı.
En çok parayı ondan kazandın, doğru mu?
Yani ben hepsinden para kazandım. Allah'a bin şükür olsun.
En çok hangisinden kazandın?
Yani hepsinden. Yani hangisini söyleyeyim şimdi? Mustafa'dan iki milyon küsür albüm satmışım.
Yani yok mudur öyle bir şey? Yani bu e,
O birinden bir milyon satmışım. O birinden ama e, biz o günkü şartlarda bu çocukların tamamından e, para kazandık. Allah'a binlerce şükürler olsun.
elini vicdanına koyarak, sadece senin için demiyorum, müzik yapımcıları için diyorum.
Evet. Evet.
Şunu diyebiliyor musunuz gönül rahatlığıyla? Yani gerçekten biz haklarını veriyoruz.
Ya şimdi
Fazla beş yıllık kontrat yapılıyor yani bildiğim kadarıyla.
doğru. Doğru.
Her şeyini ekstralardan komisyon alınıyor, reklamlardan alınıyor, kuş uçurtulmuyor falan filan.
Doğru. Yüzde yüz. Yüzde, yüzde yüz.
Yediği suya, içtiği suya kadar her şeye bakıyorsun.
Tabii.
Peki bu anlamda hiç böyle haksızlık yaptığını düşünüyor musun?
Hayır.
Normal mi bunlar?
Şöyle söyleyeyim. Ee, şimdi kardeşimden baz alalım. Ee, konu mankenimiz olduğun için özür diliyorum ama <laughs> emsalsin. Bir yerde şarkı söylerse en fazla üç yüz beş yüz lira alacaktır.
Evet.
Ee, bugün bu programda da şarkı söylediği için para alıyor musun, almıyor musun onu da bilmiyorum.
Herhalde alıyor. Bedava gelecek hali yok ki.
Yani en fazla sen de o kadar verirsin, fazla vermezsin.
E tamam peki.
Şimdi bu kardeşimiz bir gün sana gelip otuz bin lira alır vaziyete gelirse veya dedi ki Kenancığım gelirim senin programına tabii seve seve ama benim kaşem var, bu kaşem otuz kırk bin lira, elli bin lira. Yani bunu verirsen verdin elli bin.
E tamam, ben de ihtiyaç duyuyorsam, otuz bin liralık birine ihtiyaç duyuyorsam veririm.
Verirsin.
Duymuyorsam geçmişe dönerim.
Tamam. Şimdi şöyle bir şey söyleyelim. beş yüz lira otuz bin lira. Aradaki farkı ortaya çıkaran benim.
Sen yapıyorsun.
Yani aradaki fark benim farkım.
Sonra peki bu hanımefendi ne zaman şımarıp da Mustafa Sandal gibi, ya örnekten gidiyoruz ya.
Ya Mustafa örnek yani bir şey ama tabii kimse alınmasın.
Kimse alınmasın burada. Her şey açık konuşuyoruz.
Benim kardeşim, çocuklarım onlar.
Evet. Hepsi bu camianın içinde.
Ne zaman birinci, ikinci albümden sonra tabii ki vay be bu Şahin Özer'e niye bu kadar para vereyim?
Hı.
Beni sömürmeye başlıyor adam.
Yandakiler dolduruyor.
E, tabii canım, yandaki değil, annesi, babası, etrafı, erkek arkadaşı, kız arkadaşı.
Ha. Evet.
Ulan bu Şahin Özer var ya. Demiyorlar ki bu Şahin Özer. Bu kız iki yüz üç. Ya ben e, yemin ediyorum elli lira alan şarkıcı arkadaşımı albümden sonra yirmi bin liraya sattım. elli lira, yirmi bin lira. Bu aradaki farkı kim veriyor?
Ne yaptın abi orada sen?
Ya yap, hayır.
Altın mı kapladın bununla? elli lira yirmi bin lira.
Ya Kenan, ya şimdi e, şarkı tutar, albüm tutar.
Evet.
Eğer iyi bir organizasyon yaparsak bir anda izleyicideki talep artıyor.
Bu şeylerin hepsi doğru değil mi? Bir takım e, şeyler yapıldı böyle reklam için, e, ilginç şeyler düşünüldü, kast için.
Ya her şey herkes için düşünüyor tabii yani.
Yapılıyordu değil mi? Yapılıyor, hala yapılıyor mu?
Yani hala yapıyoruz ee, veya bundan sonrakilerde de yine öyle yapacağım inşallah. Şey yapıyorum. Reklam absürt olmazsa her şey mubah.
Absürt olmazsa her şey mubah. Yani biz e, çok ünlü bir arkadaşımızla kardeşimizi bir araya getirip de işte belki promosyonda e, rahat hareket edebileceğimizi düşünüyor isek. Çok iyi bir albüm yaptım, çok iyi bir şarkı yaptım, çıkışa ihtiyacım var. Çok ünlü bir erkekle bir araya getirip de belki medya yüzünü biraz daha hızlandırabiliriz.
Peki bunun süresi beş yıl mı? Normal mi? beş yıl köle gibi sana bağlı oluyor.
Ya ben Kenan, ben ben olsam var ya.
beş yıl. Uzun bir süre beş yıl. Ya beş yıl değil de daha makul bir süre yapsanız olmuyor mu?
Kenan, ben şöyle diyeyim. Tabii şimdi, şimdi çok önemli değil.
Ne?
iki üç sene yani bir şey yapıyoruz. Ama e, işte varsayalım ki yüz lira ortalama aldıkları arkadaşlarımızın ayda üç bin lira yapar her gün çalıştığını varsayarsanız senede otuz altı bin lira yapar.
Evet.
beş senede de işte e, otuz altı ne yüz seksen bin lira yapar. Yani beş senede yüz seksen bin lira kazanacakken ayda yüz seksen bin lira kazanacak duruma gelirse bu arkadaş, bırakın beş sene çalışsın. Sokakta şimdi bizi izleyen arkadaşlarımızın içinde e, bin lira maaş alan, bütün ay çalışan bin lira maaş alan birisine diyorsun ki gel ben sana bin lirayı bahşiş verebilecek vaziyete sokacağım. Seni Türkiye'de, dünyada çok önemli bir insan yapacağım. İşte ayda da üç yüz bin lira kazanacaksın. Binlerce insan sokağa dökülür. Kenan.
Sen beş sene diyorsun.
E beş sene ne olur seve seve gelir ya.
Ya Meryem Uzerli bir sezon dayanamadı, kaçtı.
Ya şimdi orada dizilerdeki operasyonlar çok ağır. Çalışma şartları ağır. Meryem hata yaptığını e, dizi yayından kalkar veya şu anda Cahide ile devam edecekler. Onunla devam eder, farkına varır.
Vahide.
Ben ne yaptım? Çünkü bir daha Muhteşem Yüzyıl'daki o atmosferi bulamaz ki. Bence hata yaptı. O atmosferi, o rolü bir daha o şekilde bulması imkansız.
Yani sanat camiasında değişmiyor.
Hata yaptı.
Hem müzisyenler, yorumcularda hem dizi oyuncularda da belli bir süre sonra.
Tabii tabii kim olursa olsun. Şımardığı an Allah yolunu açık etsin, paket yapılıp gönderiliyor.
Evet.
Biz yapmıyoruz, halk yapıyor. Çünkü kötü bir şeyler vermeye başlıyorlar. Bilmeye başlıyorlar. Bence sen Kenan'sın, ben otuz senedir tanıyorum, işini gücüne iyi, iyi bilen bir adamsın. Senin yanından yetişenler bile senin gibi olamadılar. Çünkü sen işini biliyorsun. Herkes işini bilmeli. Oyuncu, şarkıcı, yapımcı, ne bileyim orki.
Tabii.
Ben iyi bir davul çalamam ama oradaki kardeşim iyi bir davul çalıyorsa o onu daha öteye götürmeli. Ya bir iyi davulcular Asım Masum bilmem ne, sanırım Allah rahmet eylesin Cezmi bizim için profesyonel insanlardı.
Tabii.
Sordum günde kaç saat çalışıyorsun Cezmi? iki üç saat davul çalıyorum dedim. Ya bu adam da Cezmi baş eğmezdi yani. Müthiş bir adamdı. Herkes işini yapmalı diye düşünüyorum.
Müzik sektörünün müzik sektörünün sorunları çok çok dolmuşun.
Yanlış yola gidenler de gidiyor.
Çok konuşmamız gereken konu var.
<laughs> Doğru.
Bir reklama gideceğiz. Sonra Survivor'da Begüm'le devam edeceğiz. Reklamlardan sonra buradayız.
La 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 la.
La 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 la.
Evet, yüz yüze devam ediyor. Şahin Özer ve Survivor Begüm'le beraberiz. Mustafa Sandal'la barıştı mı acaba diyorum.
Tabii tabii.
Biz
Ya hiçbir problemim yok. Mustafa benim kardeşim.
kavgalı olduğun biri var mı konuşmadın?
Hiç kavgalı olduğum birisi yok.
Mahkemelik olduğun?
Birçoğunda mahkemelik olmuşumdur ama yani mahkeme aşaması devam ederken bile hukukçuların vermiş olduğu kararlar doğrultusunda e, mahkememiz devam etti ama biz abi kardeşliği hiçbir zaman bitirmedik. Çünkü ben söylüyorum e, işte küçük Şahin'im de orada oturuyor. E, hepsi benim çocuğum yani. Bunların hayatlarının ikinci bölümünde hep ben varım.
Biraz eski adamsın tabii sen değil mi bu cami? Şu andaki cami.
Ya ben ben tabii
Yani ben onların babasıyım, ben onlar benim çocuğum falan. Eski tip.
yani Kenan, ben on yaşında İstanbul'a geldim. Babam müzikle uğraşıyordu veya evet babamın yanında başladım.
Evet, ilk onun yanında başladın.
elli altı yaşındayım yani e, hemen hemen kırk altı senedir ben sektörün içindeyim yani.
Kaset satıyor.
Hammallığını yaptım, Anadolu'ya adım adım aylarca, yıllarca dolaştım.
Tabii. Okul okuyamadın, bıraktın.
O, yani ilkokulu bit zor bitirdim, sonra ortaokulu, liseyi dışarıdan bitirdim, üniversiteye girdim.
Dışarıdan okudun.
Baktık ki o bize göre değil çünkü benim hayalim prodüktör olmak. O zaman yurt dışına gidip de yurt dışında bu işi tamamlamak lazım. Hem gerek Amerika'da gerek İngiltere'de altışar ay hem prodüksiyon eğitimi, prodüktörlük eğitimi hem de marketing eğitimi alıp bu işi daha iyi yapmanın, Türkiye'deki başarıyı yakalamanın sırrını araştırdım.
Hmm. Çok güzel.
Sonra iki bin senesinde bir e, kendime küstüm. E, iki bin dörtte bir işte AK Parti'den Beşiktaş Belediye Başkanı adayı oldum.
Aday oldun. iki bin yedide
Sonra iki bin yılına iki bin ona kadar da e, sıkıntılı geçti, bypass oldum bilmem ne filan. İşte son iki üç senedir kendi coşkumu yeniden, ilk aşkımı yeniden yakaladım. Yani yeniden neler yapabilirim? Türkiye'de eksik olan kısım ne? Eksik olan Türk sanat müziği, eksik olan Türk halk müziği.
evet. Evet.
İşte Kral T V veya birçok televizyon programında ödül töreni yapılıyor. Ödül verebilecek Türk sanat müziğinde insan yok. Şimdi buradan ekranı başında bizi izleyen dostlar da vardır inşallah, umuyorum. Sesi güzel Türk sanat müziği ve Türk halk müziği olan herkese kapım açık. Başta onlarla başlayıp ondan sonra pop müzik veya e, evrensel müzik anlamında da hızla prodüksiyona başlıyoruz.
Sen gerçekten düşündün mü hiç böyle sesin güzel midir? Müzikle aran var mı?
Müzik dinlemeyi severim ben sadece.
Söylemeyi sevmiyor musun? Hiç söylemez misin evde evde?
Söylemek konusunda başarılı değilim.
Bak Şahin Özer hanımına söylüyormuş.
Yok yani sadece kulağımda kulaklık varken söylerim ama o da başkası söylediği için, kendi sesimi duymadığım için.
E birçok manken, birçok manken şarkıcılığa döndü. Sen hiç düşünmedin mi öyle bir şey? Yani planlamadın mı hayatını?
Yok, açıkçası hiç böyle şarkı söylemekle alakalı bir planım olmadı.
Senin
Birazcık belki oyunculukla ilgili düşüncelerim var ama şarkı söylemekle ilgili olmadı.
eskiden şarkıcı olmak isterdi mankenler. Çünkü bu kadar popüler değildi bu dizi sektörü.
Evet.
Şimdi artık şarkıcılık out oldu, oyunculuk in oldu.
Kenan rant, rant, rant e, yine var. İşte diyorum ya, bu bin tane var.
Hmm.
Yani her sene bin tane albüm yapılıyor.
Ama mümkün değil onların içinden tabii.
E, bin tane yapılan albümün içinde bir dolu manken arkadaşımız, oyuncu arkadaşımız da var. Yani dizilerde tutturan veya dizilerde yüz olan arkadaşlarımız da var. Bunların içinde bazısı bize geliyor veya diğerlerine gidiyorlar. Burada rant e, şarkıcılıkta daha fazla. Şu anda e, işte binlerce gece kulübünün veya eğlence merkezinin olduğu bir ülkede yaşıyoruz. Belediyeler olsun, diğer organizasyonlar olsun. Her sene bu ülkede en az yedi sekiz bin organizasyon yapılıyor. Bu da yedi sekiz bin şarkıcıya iş demektir.
Şarkıcı açığı mı var? Açık var mı?
Ya açık da var tabii. Popüler şarkıcıya açık var. Yoksa şarkıcımız çok. Allah'a binlerce şükürler olsun. Ama popüler olana ihtiyacımız var. Popüler olabilmek için de beni veya benim gibileri bulmaları lazım.
Türk sanat müziğini konuşacağım ama e, sen de çok konuşacağımız konu var da bu program yetmez ya, yetmez.
<laughs> Yetmez, doğru.
Devam ederiz inşallah. Başka bir gün gelirsin konuşuruz.
İnşallah.
Çünkü camia gerçekten o kadar e, dediğin gibi üretilmiyor Türk sanat müziğinde.
Evet, maalesef.
Şov haline döndü. O konuları da açacağım.
Tamam.
Sevgili Bülent Ersoy, Orhan Gencebay, Serdar Ortaç, Demet Akalın'da Popstar bu akşam finali var.
Evet.
Onları konuşacağız. Orada kuyruğa giren binlerce genç var.
Evet.
Gençler ne oluyor? O bir şov, jüri mi yarışıyor? Şarkıcılar
Jüri yarışıyor ya orada, yani oralarda Kenan, o zaman hemen öteye gitme, konuşalım başta. Çünkü oralar...
Ya dur şu bir kızı konuşturmak istiyorum. Kıza da tweetler geliyor.
<laughs> Estağfurullah, ne demek.
Kız orada gariban gibi bıraktın orada.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Çok güzel bir kız diyorlar. Burnun estetik mi?
Hayır değil, tam tersi.
<laughs> Sen şey Murat Başaran'a estetik yaptırdın mı burnunu?
<laughs> Estetik yaptırmayı düşündüğüm oldu.
Yaptırdım.
Yaptırdın.
Yaptırdım.
O da bir şey mi yani? Albümün şeyi.
Yani Murat'ın e, hayır hayır.
Yani burnu estetiksiz olunca tutmuyor mu albüm?
Çıkış noktasında yakışıklı bir genci sunmam lazımdı.
Evet.
E, Murat'ın da burnu biraz e, görünüm anlamında kötüydü. Biz de hanımlar yaptırıyor, erkekler neden yaptırmasın dedik. Murat'a böyle bir teklifim oldu. Murat işte burnu yaptıralım dedim. Ee, güzel gözükmeliyiz ekranda. Murat da kabul etti, yaptırdık, evet.
Sen mi ödedin parayı? Yani şirket ödüyor değil mi o iş?
Ben ödedim, kim ödeyecek?
E tamam sen hemen gir.
Ben ödedim, kim ödeyecek? <laughs> Ama kardeşimin e, yapılacak hiçbir yeri yok Allah'a şükür.
<laughs>
Allah özenerek yaratmış ya.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Sevgili